Ben diyeceğimi dedim. Madem ekser ulema vaziyetten şikayetçi, o halde yeni Şeyhülislam Hazretleri Yahya Efendi'ye gitmek lazım gelir.
Doğru. Ahalinin sualine yeni müftümüz cevap vermeli. Ahizade Efendi'nin katli caiz midir, değil midir? Fetva isteyelim.
Demek fetva istersiniz.
Hünkârım,
Ben kararımı vermişken ve dahi tatbik etmişken siz neyin fetvasını istersiniz? Niye susuyorsunuz? Aklınızdakini olduğu gibi söyleyin.
Hünkârım, müsaadeniz olursa, her ne sebeple olursa olsun, ulemadan bir zatın, hele ki ifta makamında bir alimin katli, vicdan sahibi herkesi yaraladı.
Hepiniz böyle mi düşünüyorsunuz?
daha evvel bir müftünün katledildiği görülmedi. Ancak herhangi bir müftünün padişahımıza ihanet ettiği de görülmedi. Merhum Ahizade Efendi size itaat etmeyip, haşa huzurdan, halliniz için hizip kurduysa bunun cezası mutlak idamdır.
Mesele merhumun idam edilmesi değil, bu idamın ulema üzerinde bıraktığı tesirdir. Kılıcınızın gölgesi adalet terazisinin üzerine düşmüşken, hangi kadı can korkusu olmadan hakkaniyette hüküm verebilir artık?
Can korkusu iyidir Sivasi Efendi. Bütün korkuların temelidir. Her kulumda olsun ki nerede, ne yapacaklar, ne konuşacaklar bilsinler, ona göre davransınlar. Benim hükümlerimi sorgulamak hiçbir kulumun haddine değildir.
Doğru.
Verdiğim kararların günahı da sevabı da benim boynumadır. Unutmayın, ben Hanedan Ali Osman'ım. Devlet-i Aliyye'nin mutlak ve yegane sahibi benim.
Ben Allah'tan başka kimseye hesap vermem.